Battaniye bu. Battaniye ver, ver, ver.
Ben hemen bir
Şöyle bir şey.
Değil mi? Öyle mi? Tamam. Tamam, ben görüşeyim. Tamam. Gençleri, gençleri soruyorlar. Gelmem.
Vatandaşlarımız akın akın yardımlarını buraya getiriyor. Burada belediyenin görevlileri, gönüllüler ayrıştırma işlemi yapıyorlar. Battaniyeleri, ısıtıcıları, gıda maddelerini ayrı ayrı hepsini kolilere dolduruyorlar. Çuvallıyorlar. Bunlar yardım bölgesine ulaştırılmak üzere dışarıda tır da hazır. Banaz halkı yardımlarını bu şekilde yapıyor.